Evet arkadaşlar, ben Tamer Oğuz. 2023'ün son motosiklet gezisini Selman'la birlikte yapıyoruz. İnanın nereye soktu bilmiyorum. Gidiyoruz ama hangi köy burası? Hesapta Çorlu, Silivri yapacaktık ama Çorlu'ya giderken yeni çiftlik yoluna saptık. Şu anda da Selman'ı izliyorum. Evet, yılın son gezisi olsun diye çıktık. Bu pazar çünkü yeni yıla gireceğiz. Yılın ilk gezisini de İnşallah böyle çekmek nasip olur. Evet, o bir yere uğrayacak galiba. Hedefe doğru gidiyoruz. Bakalım. Evet, geldik. Burasına uğrayacaktı herhalde. Görüşmek üzere.